Herkese selamlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, son on günü nasıl değerlendirmeliyiz? Yani D G S'ye on gün kala önümüzdeki süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Nasıl çalışmalıyız? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Nihayet artık sınav geliyor. Hayallerimize ulaşmak için, kariyerimize, yani hedeflediğimiz üniversitelere ulaşmak için sınavımız geliyor. Bu sınavdan korkmamıza gerek yok ki. Önümüzde bir canavar yok. Hevallah. Bu sınava gireceğiz. Allah'ın izniyle hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Bizim için mükemmel, bu sınavı sevelim sevgili arkadaşlar. Bundan sonra sizden ricam, benim tayfam. Sabah uyandıktan hemen sonra ben bu sınavı kazanacağım diyeceksiniz. Ve de akşam uyumadan hemen önce ben bu sınavı kazanacağım diyeceksiniz. Yani size resmen bir reçete yazıyorum sevgili arkadaşlar. Bu bir haptır, kullanacaksınız. Sabah bir adet aç karınla, akşam bir adet tok karınla. Yani sabah kalktıktan hemen sonra ben bu sınavı kazanacağım Allah'ın izniyle. Akşam uyumadan önce ben bu sınavı kazanacağım Allah'ın izniyle diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten bilinçaltımıza bunları gönderdiğimiz zaman çok önemlidir. Bilinçaltı. Beni, yani bunu yapın, pişman olmazsınız. Bu bir. Sevgili arkadaşlar, önümüzdeki on günü nasıl değerlendirelim? Bundan sonra tam saat onu on beş geçe, yani sınav saatinde deneme sınavını çözeceğiz veya Ö S Y M'nin yaptığı D G S sınavını deneme niyetine çözeceğiz. Sizden rica ediyorum, deneme sınavında aldığınız sonuçlara aldanmayın sevgili arkadaşlar. Çünkü size hiçbir şey kazandırmayacak. Örneğin diyelim ki sen yarın bir deneme sınavı çözdün, otuz tane yaptın. Hedefin ne? kırk beş tane yapmak. Sen moralini bozdun, akşama kadar çalışmadın. Ne yaptın? Sadece kendine zarar verdin. Oysa ki o denemeyi analiz etsen, yanlış yaptığın sorular ve boş bıraktığın soruları gerçekten çözdürsen, üzerine düşsen, bunları analiz yapsan, çözsen, belki de sınavda bu sorular gelecek ve bu soruları kaçırmayacaksın. Sınavın güzel geçecek. Eyvallah. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bundan sonra negatif düşünmek yok. Bakın birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam sınav zor olacak dediler. Ya kardeşim, sınav zorsa herkese zor, kolaysa herkese kolay. Kontenjanlar belli. Yani biz giriyoruz, bizi sıralayacaklar. Sınav zor da olsa, kolay da olsa herkes aynı sınava giriyor. Bir muamele, kimseye farklı bir muamele yapılmıyor. Bu sınava girenleri sıralayacaklar. Kontenjanlara dahil olanlar kazanacak. Bu kadar. Elbette ki D G S'de kontenjanlar belli. Elbette ki kazanmayanların sayısı da olacak. Bunu da biliyoruz. E arkadaşlar, sizlere ne yazık ki biraz hani çok özür diliyorum, on yaşında çocuklar mısınız gibi davrandıkları için ben bu yani yapmıyorum bunu size. Yani her videomda arkadaşlar bak kazanmama olasılığınız da var falan söyleyemem. Yani işte herkes kazanmayacak falan diyemem yani. Sizler artık iki yıllık mezunsunuz. Yani benim gözümde birer hocasınız. Benim gözümde birer mühendissiniz, birer avukatsınız, birer hemşiresiniz. Artık benim gözümde böylesiniz. Çünkü sizler iki yıllık zaten mezunsunuz arkadaşlar. Üniversiteden mezunsunuz. Kalkıp da size çocukların bile aklının, yani çocukların aklının eremeyeceği şeyler size söyleyemem. Her şeyi düşünüyorsunuz, biliyorsunuz.
Sevgili arkadaşlar, bundan sonra her gün saat onu on beş geçe tam sınav saatinde deneme sınavınızı çözeceksiniz veya e, yapılan D G S sınavını deneme niyetine çözeceksiniz. Deneme analizini yapacaksınız. Yanlış yaptığınız, boş yaptığınız soruları kesinlikle ve kesinlikle analiz yapıp bu soruları çözeceksiniz. Bunlar sizin netlerinizi yükseltecek. Öğleden sonra en az bir tane yapılan ALES sınavını deneme niyetine çözmenizi öneriyorum. Ve bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar yine yaptığınız netlere aldanmadan tamamen kesinlikle ve kesinlikle deneme analizi yapmanız gerekiyor. Yani yanlış yaptığınız ve boş bıraktığınız soruları kesinlikle sınavdan sonra çözmeniz gerekiyor. Tabii o deneme sınavından sonra, D G S'den sonra değil. O denemeden sonra kesinlikle çözmeniz gerekiyor, çözdürmeniz gerekiyor. Ve çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Birçok kişi bilmiyor. Arkadaşlar bu yapılan tüm sınav sorularını YouTube'da çözmüşler. Yani yasal olmamasına karşın çözmüşler. Ben şahsen yani e, ÖSYM'yi aradım. Dedim ki bu soruların telifini alsam YouTube'da çözebilir miyim? Bana dediler ki sevgili arkadaşlar, telifini alsanız bile YouTube'da çözemezsiniz. Yoksa ben size son beş yıl D G S'yi çözecektim. Taktikler, teknikler vermek adına. Ancak e, izin yok sevgili arkadaşlar. Bakın yasal olmamasına rağmen birçok hoca yapılan bütün sınav sorularını YouTube'da çözmüşler. Örneğin diyelim ki yarın iki bin on yedi ALES ilkbaharı çözdün ya da iki bin on yedi D G S'yi çözdün. Ne yapacaksın? YouTube arama motoruna iki bin on yedi ALES ilkbaharı yazacaksın. Artık hangisini çözmüşsen orada bir hoca mutlaka paylaşmıştır. Oradaki çözümlere bakabilirsiniz ya da yanlış yaptığınız, boş sor-, yapt-, bıraktığınız soruların çözümlerinde de bakabilirsiniz. Bunlar sizi geliştirebilir. Ayrıca eğer konu eksiğiniz varsa tabii ki konu eksikliklerinizde de çalışın bir yandan. Soru bankası çözüyorsanız çözebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar bir de son zamanlarda size bir şey söylemiştim. M E B kazanım testleri arkadaşlar. Bunu söylemiştim, birçok öğrenci bilmiyor. Google arama motoruna M E B kazanım testlerini yazarsanız zaten bir tane site çıkıyor arkadaşlar, oraya giriyorsunuz. Mezunlar için testler var, dokuzuncu sınıflar için testler var, onuncu sınıflar için testler var. Sizin konunuz nedir? Mesela örneğin köklü sayılarsa dokuzuncu sınıfa bakacaksınız büyük, büyük ihtimalle ya da onuncu sınıf, tam hatırlamıyorum. Oradaki bakın arkadaşlar matematik kazanım testleri var. Çözün. Kesinlikle çözün demiyorum. Bakın arkadaşlar kesinlikle çözün demiyorum. Bundan sonra konuşurken açıklaya açıklaya konuşacağım. Çünkü benim e, bazen hani anlatım bozukluğu yapabiliyorum sevgili arkadaşlar. Hani şiveli konuştuğum için. Açıkçası hani bana diyorlar hocam neden diksiyon dersini almıyorsunuz? Ben diksiyon kursuna gittim, beni kovdular. Çünkü hepsinin şivesini değiştirdim. Eyvallah. Bundan sonra böyle konuşuyorum. Ee, anlatım bozukluğundan dolayı bazen yanlış anlaşılabiliyor. Dolayısıyla açıklaya açıklaya konuşacağım. M E B kazanım testlerini kesinlikle çözün demiyorum sevgili arkadaşlar. Ancak son e, girdiğim Y K S sınavına bakacak olursam, e, yani bakacak olursak Y K S'de gerçekten hani M E B kazanım testlerine paralel sorular gelmiş. Dolayısıyla yani D G S de ÖSYM'nin yaptığı bir sınavdır. Soru havuzu var. M E B kazanım testlerini de çözmenizi öneriyorum. Hepsini çözmenize gerek yok.
Eksik olduğunuz konuları da çözebilirsiniz. Ve de çok önemli bir şey söylüyorum. Son on günde arkadaşlar artık bütün saçma sapan basit soruları çözmeyin. Örneğin diyelim ki M E B kazanım testlerinde aldığınız köklü sayılarla ilgili soru çözüyorsunuz. Oradaki basit yapabileceğiniz soruların hepsinin üstünü çizin. Çiz, çözmenize gerek yok. Size değişik gelen yapamadığınız zor soruları çözün arkadaşlar. Yani oradaki ne bileyim işte bir bölü kök iki eksi bir bölü kök üç. Yani bunu çözmene gerek yok. Boş ver. Ya da kök on iki eksi kök sekiz. Bunu çözmene gerek yok. Yani basit soruları çözmeyin. Artık soru bankası da çözüyorsanız basit soruların üzerine çizin geçin. Sizin eksikliğiniz nerede? Yapamadığınız sorular. Yani basit soruları yapabildiğiniz soruları zaten yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha bunlarla vakit kaybetmenize gerek yok. M E B kazanım testlerinin hepsini çözmenize gerek yok. Elinizden geldiğince bütün zamanınızı oraya vermeyin sakın sevgili arkadaşlar. Yani çünkü bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyor, gidiyor bütün gününü oraya veriyor. Oraya vermeyin. Yani siz ilk önce her gün sınav saatinde denemenizi çözeceksiniz. Öğleden sonra ALES sınavını en az bir tane, iki tane de yapsanız olur. Ondan sonra vaktiniz kalırsa M E B kazanım testine de bakın. Her gün, bakın arkadaşlar, her gün en az yirmi tane sayısal mantık sorusunu çözüyorsunuz. Her gün en az bir test sayı problemi çözüyorsunuz. Lütfen son on gün bunu yapın arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın sayısal mantık sorularını çok piyasada bulamazsınız sevgili arkadaşlar. Zaten var olan sorular da genelde Ö S Y M'de çıkan soruları değiştirip değiştirip yazmışlar. Dolayısıyla gerekirse çıkmış sınav soruları, çıkmış sayısal mantık sınav sorularını bulun. Her gün yirmi soru çözün. Bunu alışkanlık haline getirin. Her gün bir test sayı problemi çözün. Sözelciyseniz, eşit ağırlıkçıysanız her gün en az altmış tane paragraf çözün ve her gün en az beş tane sözel mantık çözün sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Çok güzel. Bir de arkadaşlar bu kanala sonradan gelmişseniz lütfen burayı çok güzel dinleyin. Çünkü çok güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. D G S'de ilk on sekiz sorunuz nasıl olacak? Bununla ilgili kamp yaptım. Bakın arkadaşlar şu an ekrana gelecek göreceksiniz. Gerçel Matematik YouTube kanalına geliyorsunuz. Oynatma listesine basıyorsunuz arkadaşlar. Oynatma listesine tıkladıktan sonra oluşturulan oynatma listesine tıklamanız gerekiyor. Bütün oynatma listelerine ulaşmak istiyorsanız. Bakın arkadaşlar, D G S'de ilk on sekiz sorunuz nasıl olacak? Bununla ilgili kamp yapmışım. beş tane kamp yapmışım. Yani bildiğiniz ilk on sekiz soruyu kendi tecrübelerimden yararlanarak bir öğretmen olarak yıllardır kendi tecrübelerimden yararlanarak Ö S Y M'nin yaptığı sınav sorularına bakarak sizler için ilk on sekiz soru nasıl olacak? Bununla ilgili kamp yaptım. Ayrıca on sekizin devamı yani on dokuzdan otuz altıya sorularınız nasıl olacak? Bununla ilgili de kamp yaptım. Kısacası ilk otuz altı sorunuz nasıl olacak? Gerçekten çok kaliteli, gerçekten çok böyle zor sorular da var, kolay sorular da var. Tam sınav tarzında kamplar yaptım. Bu P D F'lerinizi indirin bence arkadaşlar. Kendiniz çözün ilk önce. Ondan sonra çözümlerine bakabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, bunlar da önemlidir. Ayrıca biliyorsunuz son iki haftada sevgili arkadaşlar bütün matematik konularının tekrarını yaptım. Tüm matematik konularını tekrar ettim. Deneme analizi yaparken özellikle deneme analizinde bilgi eksikliğinden dolayı kaçırdığınız bir soru varsa O soru hangi konuyla alakalıysa bu tekrar kampındaki videoyu benimle birlikte beş, on ya da on beş yirmi dakikada benimle birlikte tekrar edebilirsiniz ve beş tane nokta atışı soruyla da e, bu konuyu tekrar edebilirsiniz. Güzel olur. Ayrıca görüyorsunuz birçok oynatma listesi var. E, bunlara e, analiz edip kendinize uygun olanı seçip ücretsiz bir şekilde arkadaşlar faydalanabiliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, yani son on günde gerçekten çok ciddi koşalım. Lütfen bakın rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Birçok öğrenci bakın biri sınav zor demiş. Herkes binlerce mesaj geliyor. Sevgili arkadaşlar bakın sizler iki yıllık mezunsunuz. Benim gözümde artık yani birer hocasınız, hemşiresiniz, avukatsınız. Lütfen artık olaya böyle bakın. Hani olgun insanlarsınız sevgili arkadaşlar. Şöyle düşünün, D G S'de kontenjanlar var. Yani diyelim ki on bin kişi alıyorlar. Örnek veriyorum. Sınav zor da olsa, kolay da olsa ilk on bini alacaklar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani tabii on bin demek yani şu an on bin mi değil mi bilmiyorum. Kontenjanlar e, şöyle tercih kılavuzu yayınlandığında gerçek kontenjanları göreceğiz. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar yani sıralama çok önemlidir. Puanlar önemli değil. Geçen sene tercih yaparken taban puanların on puan yukarısında yerleşenleri gördüm. Yani kısacası arkadaşlar sıralamalar çok önemlidir, tamam mı? Sınav kolay da olsa zor da olsa herkes aynı sınava girecek ve gerçekten herkes aynı oranda etkilenecek. Ve gerçekten herkes aynı oranda yani yapacağı emekler, verdiği emekler, yaptığı sorular doğrultusunda sıralanacak. Sınav zor olsa sen çok emek vermişsin, kazanmayacaksın, böyle saçmalık olamaz. Tamam mı arkadaşlar? Yani sınavın zorluğuna, kolaylığına bağlı olarak kazanmama olasılıklarınızı bırakın artık bunları. Bunlar size kaybettiriyor arkadaşlar. Bunlar tamamen sizi zehirleyen kirli bilgilerdir. Bunlardan vazgeçin. Yani ben, benim neden dedim, demin dedim ya anlatım bozukluğum var. Herhalde benim yaptığım açıklamalara bağlı olarak ben arkadaşlar bakın sınav zor olacak diyorsunuz. Nereden biliyorsunuz diyorum. Adam orada yorumda yazmış, hocam sınavın kolay olacağını nereden biliyorsunuz? Abicim yemin ediyorum sınavın kolay olduğunu asla ve asla söylemedim. Sınav kolay olacak demedim. Yani bu, bu ne? Bundan sonra var ya arkadaşlar ben alt yazı da ekleyeceğim. Yemin ediyorum var ya bak bundan sonra her şey yapacağım. Alt yazılar ekleyeceğim. Bir şey söyleyince onu açıklayacağım falan, video uzasın. Ah. Yani sınavın kolay olduğunu kimse size, kim size söyledi arkadaşlar? Yani zaten görün yani kamplarda ne kadar zor sorular çözüyorum. Daha geçen gün bir deneme sınavı yaptım. Ne kadar zor olduğunu gördünüz. Sınav kolay da gelebilir, zor da gelebilir. Bunu bilemiyoruz. Yani ben soruları görmemişim ki. Ancak bir eğitimci olarak şunu söyleyebilirim. Son beş yıl yapılan sınavlara bakarım. Sınav bunlara paralel. Yani bu sizin sınavın formatı budur. Bu sınav formatında bir sınav gelecek. Ha, sayılar cebir zor olabilir, kolay gelebilir. Problemler kısmı zor olabilir, kolay gelebilir. Sayısal mantık kısmı zor gelebilir, kolay gelebilir. Bunu, bunu ben bilemem ki arkadaş. Kimse bilemez. Bilen de yani söyleyen de bunun üzerinde ya tutarsa prim yapıyordur. Sınavdan sonra kendini haklı çıkartıp Prim yapmak için işte sizin üzerinizde yine prim yapmak için yapıyordur. Dolayısıyla arkadaşlar kirli bilgilerden uzak durun. Lütfen stresi, yani stres yapmamak açıkçası imkansızdır. Bakın çok uzun bir maratondan geliyoruz. Birlikte çok çalıştık arkadaşlar. Ben de en az sizin kadar çalıştım. Zaten yani görüyorsunuz bu kanalı düzenli ve e, gerçekten hani düzenli bir şekilde takip ediyorsanız ne kadar emek verdiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlerle birlikte ben de emek verdim. Ya size gerçek söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten sizin kazanmanızı o kadar çok istiyorum ki. Çünkü gerçekten çok emek verdim. Bana sürekli şu soruluyor. Hocam sizin hedefiniz ne? Arkadaşlar ben her zaman şunu söylüyorum. Benim bir hedefim yok. Ben kendimi çalışmalarıma emanet etmişim. Verdiğim emeklere emanet etmişim. Bu çalışmalarıma çok güveniyorum. Bu verdiğim emeklere çok güveniyorum. Bu emekler, yani bu kadar emek verdim, bu kadar çalışma yaptım. Bu kadar doğru şeyler yaptım. Sene başından beri D G S tarihinde bir ilk. Yani bütün oynatma listeleri çok düzenli. Baştan sona kadar konuları, konuları inanılmaz dereceden anlatmışım. Her videonun altında P D F'ler ücretsiz. Evet, bazen katıla da koyuyoruz arkadaşlar ama şu ana kadar yani yanlış hatırlamıyorsam beş yüz on tane video paylaşmışım. Yani bu yüzde doksanın P D F'leri ücretsizdir. Konu anlatımları, yani inanılmaz işler yaptık sevgili arkadaşlar. Ve biliyorum sene başından beri beni düzenli ve disiplinli bir şekilde dinleyenler kazanacak. Allah'ın izniyle bu kanalda dereceler de çıkacak. Binlerce insana dokunmuş olacağız Allah'ın izniyle. Sınavdan sonra göreceksiniz zaten. Çok güzel şeyler olacak. Lütfen e, psikolojinizi bozmayın, moralinizi bozmayın. Arkadaşlar on gün kaldı. Gelin sizlerle bir söz verelim. Ve söz verenler de yorumda yazsın. Söz veriyorum desin. Tamam mı arkadaşlar? Ben size söz veriyorum. Sınava kadar çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım. Yani inanılmaz çalışacağım. Sizler için emek veriyordum ya. Daha fazla yapacağım, daha fazla koşacağım. Lütfen siz de bana söz verin. Sınava kadar çok koşun arkadaşlar. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Bu sınavı kazanmak için her şeyi yapın. Sınavınız, deneme sınavlarınız kötü gelse de, moraliniz yerle bir olsa da, size kirli bilgiler verip sınav zor olacak deyip yani moralinizi bozsalar da, umutlarınız tükense de lütfen durmayın. Bana söz verin. Bu videonun yorumuna da atın. Sözünüzde durun arkadaşlar. Sınavın son gününe kadar inanılmaz çalışalım. Hiç durmayalım. Zaten on gün sonra hepimiz tatil yapacağız. Eyvallah. on gün sonra var ya, yemin ediyorum kendimize keyif edeceğiz ha. Bakın bak bunalımlı bir sıcak altında çalışıyorum. Görüyorsunuz saç baş dağıldı. Mahvolmuşum. Gözlerimi görüyorsunuz. İnanılmaz bunaltıcı bir sıcak var. Spot ışıkları bana vuruyor. Eridim burada. Önemli değil. Canınız sağ olsun. Yeter ki kazanın. Ben emek vereceğim. Size yalvarıyorum. Bu kadar çalışıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Geçen gün biri yorumda, yorumda hocam kalkar kalkmaz video çekmişsiniz. Abi başka çaremiz yok. Lütfen çalışalım. Size neler yapmanızla ilgili her şeyi en ince detayına kadar söyledim. Lütfen arkadaşlar. Çalışalım. Bu sınavı kazanalım. Sınavdan sonra var ya denize gideceğiz. Keyif edeceğiz. Yemin ediyorum. Sınavdan sonra var ya inanılmaz güzel şeyler olacak. Bir de bu sınavı kazanmışız. Vay, kimse bizi durduramaz ha. Tamam, siz bu sınavı kazanın. Van'a gidiyoruz. Van kahvaltısını ben size ısmarlayacağım.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hayallerimize ulaşmak için önümüzdeki sınava gireceğiz ve Allah'ın izniyle herkes emeklerinin karşılığını alacak. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.